E-Nabız hakkında kapsamlı bir kılavuz. E-Nabız, sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştıran ve kişisel sağlık bilgilerinizi takip etmenizi sağlayan önemli bir platformdur. Bu platform üzerinden birçok işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E-Nabız'a nasıl kayıt olunur? E-Devlet üzerinden. E-Devlet şifrenizle giriş yaparak e-Nabız'a kolayca ulaşabilirsiniz. Aile hekimi yardımıyla. Aile hekiminizden destek alarak da e-Nabız'a kayıt olabilirsiniz. E-Nabız'dan tahlil sonucu indirme. bir. Virgül, giriş yapın. E-Nabız'a giriş yapın. iki. Virgül, tahlil sonuçları bölümü. Tahlil sonuçları bölümüne tıklayın. üç. Virgül, indir. İndirmek istediğiniz tahlil sonucunun karşısındaki indir butonuna tıklayın. Genellikle P D F formatında olacaktır. E-Nabız'a çocuk ekleme, ekleme işlemi. Çocuğunuzun doğum bilgilerini ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını kullanarak e-Nabız'a ekleyebilirsiniz. Yetki verme. Çocuğunuzun sağlık verilerine erişmek için çocuğunuzun velisi olarak yetki vermeniz gerekmektedir. E-Nabız'dan kan grubu öğrenme. Kişisel bilgiler bölümü. Kişisel bilgileriniz bölümünde kan grubunuzla ilgili bilgi bulabilirsiniz. Laboratuvar sonuçları. Daha detaylı bilgi için laboratuvar sonuçlarınızı kontrol edebilirsiniz. E-Nabız'da telefon numarası değiştirme. Profil ayarları. Profil ayarları bölümünden telefon numaranızı güncelleyebilirsiniz. E-Nabız'dan sağlık raporu alma. Raporlar bölümü. Raporlar bölümünden istediğiniz sağlık raporunu görüntüleyebilir ve indirebilirsiniz. Bazı raporlar için ek bir işlem yapmanız gerekebilir. E-Nabız, randevu onaylama, randevu takip, randevu bölümünden randevunuzu görüntüleyebilir ve onaylayabilirsiniz. Onaylama süresi. Randevu saatinden önce belirtilen süre içerisinde onaylamanız gerekmektedir. E-Nabız tahlil sonuçları ve raporları P D F olarak indirme, indirme seçeneği, genellikle tahlil sonuçları ve raporlar P D F formatında indirilebilir. İndirmek istediğiniz belgenin üzerindeki indir butonuna tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. E-Nabız'da yetki tanımlama, yakınlarınız, yakınlarınızın sağlık bilgilerine erişebilmeleri için onlara yetki verebilirsiniz. Yetki verme işlemi, profil ayarları bölümünden yetki verme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Önemli notlar, sistem güncellemeleri, E-Nabız sistemi zaman zaman güncellenebilir. Bu nedenle bazı işlemler ve ekran görünümleri değişiklik gösterebilir. Yardım. Sistemle ilgili herhangi bir sorun yaşadığınızda E-Nabız Yardım Merkezi'nden veya Alo yüz seksen ikiyi arayarak destek alabilirsiniz. Güvenlik. Kişisel bilgilerinizi korumanız için güçlü bir şifre kullanmanız ve güvenli bir ağ üzerinden sisteme giriş yapmanız önemlidir. Ek bilgiler. Mobil uygulama. E-Nabız mobil uygulamasını kullanarak daha kolay ve hızlı bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E-Devlet entegrasyonu. E-Nabız, E-Devlet sistemi ile entegre olduğu için tek bir girişle birçok hizmete ulaşabilirsiniz. Hangi konuda daha fazla bilgi almak istersiniz?
Belirli bir işlem, örneğin e-nabızdan doğum raporu nasıl alınır? Karşılaşılan bir sorun, örneğin e-nabıza giriş yapamıyorum. Sistemin genel özellikleri, örneğin e-nabızda hangi bilgilere ulaşabilirim? Lütfen sorularınızı detaylı bir şekilde belirtin.